Herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine gördüğünüz gibi cicilerle, bu güzel şirin patiklerle sizlerleyim. Patiklerimize yapımına bugün taban kısmından başlayacağız. Bir önceki videomda zaten bütün bilgileri, bütün ayrıntıları vermiştim. İp konusunda nereden aldım, hangi ipleri kullandım, bütün bilgileri vermiştim. Bugün ise tabanımızı nasıl yapacağız? Bu görmüş olduğunuz taban yapımı, büyüklük ölçüleri, bunları sizlerle paylaşacağım. Ama bundan önce her zamanki gibi hatırlatmamı yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Sizin kıymetli beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli ve çok önemli. Bunları benden esirgemezseniz çok mutlu olurum açıkçası. Evet, hatırlatmamızı yaptıktan sonra ben hemen videomuza geçmek istiyorum. Dediğim gibi bu görmüş olduğunuz güzel mi güzel tabanı yapacağız. O kadar kolay ki yapımı, gerçekten çok kolay, çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Şimdi sizlere ölçü hakkında bilgi vermek istiyorum. Lütfen bu kısımları iyi dinleyelim. Şimdi bizim bu tabanımız, bakın burada görmüş olduğunuz tabanların hepsi aynı sayıda, aynı ölçüde 0, 3 veya 4 aylık grubu diyebilirim. Hatta biraz daha küçük bebekler olursa 4,5 aya kadar rahatlıkla giyebilir. Tabii bu ipten ipe de değişebilir. Şimdi biz bahsetmiştim zaten. Hepsini hemen hemen YarnArt Jeans'le yaptım. Bu dokudaki ipler de bu büyüklükte düştü. Bunu siz daha kalın iplerle yaparsanız daha da büyük düşecektir. Ayrıca bir de şöyle bir şey var. İp renginden rengine fark var. Koyu renklerde ipler biraz daha tok düşebiliyor, kalın olabiliyor. Otomatikmen daha büyük gözükebiliyor. Bunun dışında şimdi ben bunu 16 zincir ile başladım. Şuradaki artırma aynı, buradaki artırma aynı. Şimdi biz bunu 3,5, 4 veya 4,5 aylık diye hesapladık ama olur ki siz 1 yaş için yapmak istersiniz, 1,5 yaş için yapmak istersiniz, 2 yaş için yapmak istersiniz. Bunda ölçü hiçbir zaman değişmez. Şu yandaki genişlik ölçüsü. Yani şu genişliği 1 yaşındaki bebeğe olur, yine 1,5 yaşındaki bebeğe olur. Genişlik aynıdır. Değişmez. Ama şuradaki bizim çekmiş olduğumuz 16 zinciri 19 çekebilirsiniz, 20 çekebilirsiniz, 22 çekebilirsiniz.
Buradaki büyüklüğü de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Artırma kısmını zaten birazdan size göstereceğim. Önemli olan buradaki genişlik değil, bu mesafedir. Yani artırmayı yine buradan yapacağız. Topuk artırmasını da yine buradan yapıyoruz. Sadece aradaki boşluk, bakın şuradaki mesafenin uzunluğu bebeğinizin ayağını ayarlayan yerdir. Yani 1,5 yaş için, 2 yaş için. Bu da zinciri ne kadar uzun çekersek, uzun dediğim işte 19 olur, 20 olur, 22 olur. Daha büyük istiyorsanız 25 olabilir. Bu şekilde zincir sayısıyla değiştiriyoruz. Artırmalarımızda hiçbir değişiklik yok. Şimdi hemen hazırsak başlayalım. Bakın ben daha önce de bahsettim. Çabuk çabuk kolay bir şekilde yapmak istediğim için hepsinin alt tabanını, ikinci teklerini yani birerlerini yapmıştım zaten. Diğerlerinin taban kısmını da yaptım, hazırladım. Bugün sadece şu patiğimizin, bakın şu pembe olanı bugün sizlerle birlikte yapacağım. Hem size göstermiş olacağım. Böylece son patiğimin tabanını da hazırlamış olacağım. İpimin numarasını daha önce vermiştim. 0,33 numara Yarnart Jeans. Hemen başlayalım. Umarım keyifli bir çalışma olur. Şimdiden hepinize kolay gelsin diyorum. Ben Yarnart Jeans'te 2,20 tığ numarası kullandım. Tığımızı ve ipimizi alıyoruz. Hadi şimdiden hepimize kolay gelsin. 16 zincir çekerek patiğimizin tabanına başlıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 zincirimizi çektik. Bakın bir taneyi atlıyoruz. Hemen yanındakine 2 adet sık iğne yapıyoruz. 1, 2. 16 zincir çektik. İlk zinciri atladık. Hemen yanındaki zincire 2 adet sık iğne yaptık. Sonrasında 5 adet zincire her birine bir adet sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Arkadaşlar bu arada belki daha önce patik taban videosu görmüşsünüzdür. Belki daha önce bilenleriniz de vardır. Ama emin olun ki en kolay, en pratik olanı bu diyebilirim. Yapınca zaten siz de anlayacaksınız ne kadar kolay olduğunu. Evet, 5 adet tekrardan sık iğne yaptık. Sonra tığımızın üzerine bir kez doluyoruz. Yine hemen yanındaki zincirin içine batarak bir adet çakma trabzan yapıyoruz. Daha sonrasında devamındaki zincirlere 7 adet ikili trabzan yapıyoruz. Bir yapmıştık. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi buraya kadar 16 zincir çektik. Bir atladık. Hemen yanındaki zincirin içine 2 adet sık iğne yaptık. Sonra devamında 5 adet sık iğne yaptık. Üzerine aldık, bir tane çakma trabzan yaptık ve onun dışında 2, 4, 6, 7 tane de normal ikili trabzan yaptık. Üzerine alıyoruz ve son zincirimize bakın, son zincirimize 6 adet aynı noktaya ikili trabzan yapıyoruz. Bu bizim şuradaki şu kısımdaki artırma kısmımız. 6 adet ikili trabzan yapalım. 5 ve 6. Şurayı şöyle biraz çekelim. Yine üzerine alıyoruz. Sıramızın tam tersini yapıyoruz aslında. Buradaki görmüş olduğunuz 7 adet trabzanın tam karşılarına her birine birer adet yaparak 7 tane trabzan da bu tarafa yapıyoruz. Evet, bakın sayalım. 2, 4, 6, 7. 7 tane trabzanımızı da yaptık. Yine üzerine alıyoruz. Yine karşı tarafa yapmış olduğumuz çakma trabzanın karşısına bu tarafa da yine aynı şekilde çakma trabzan yapıyoruz ve devamında 5 adet sık iğne yapıyoruz. Diğer başta da yapmıştık zaten. Onların tam karşılığına.
Evet, 5 adet yaptık. Şimdi burada hani 2 tane sık iğne yapmıştık ya. Aynı yuvaya onun karşısına yine 2 tane sık iğneyi de bakın buraya yapmış oluyoruz. Sonra ilk başladığımız sık iğnenin şu şekilde tepesine batarak kaydırma tekniğiyle kapattık. Bakın ilk sıramız bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi 2 zincir çekiyoruz. Üzerine alıyoruz. Hemen zincirin dibindeki bir önceki sıradaki yapmış olduğumuz sık iğnenin içine 2 adet ikili trabzan yapıyoruz. Sonra yine hemen yanındaki birine yapmıştık. Diğerine de aynı şekilde 2 adet ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra bu şuradaki görmüş olduğunuz, buradan anlatayım, videoyu uzatma olmasın, uzatmayalım. Şu iki tane artırmamızı yaptık. Şuradaki görmüş olduğunuz mevcut olan şu artırma kısmında hani 6 tane yapmıştık ya. Şöyle şu artırma kısmımızın ilk sıkı trabzanına gelene kadar, yani şu aradaki boşluğun hepsine normal bildiğimiz ikili trabzan olarak yapalım ve gelelim. Evet, bakın ben size bahsetmiş olduğum yere kadar yaptım. Şurada gördüğünüz gibi 6 tane aynı yuvanın içinde. Burada şimdi bu 6 tane artırmamızın her birine 2 adet ikili trabzan yapacağız. Buradaki 6 adet artırmamızı 12 adete çıkarmış olacağız. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet artırmamızı yaptık. Hemen yanındakine yine ikili trabzan olarak devam ediyoruz. Sıra sonundaki yapmış olduğumuz 2 adet sık iğneli bölüme kadar normal bildiğimiz ikili trabzan olarak devam edeceğiz.
Tabanımız zaten 3 sıradan oluşuyor. İkinci sıramız da bitmek üzere. Son sıramız kaldı. Şimdi burada arkadaşlar bakın 2 adet görmüş olduğunuz gibi aynı yuvaya batmış olduğumuz sık iğnemiz var. Yine bir adet sık iğnenin içine 2 adet bu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Hemen yanındakine de yine aynı şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Ve şurada bakın bir boşluk kaldı. Bir tane tek trabzan da oraya yapıyoruz. Bu topuk kısmını şöyle yaptığımız zaman kasmaması için, oranın ayrık bir şekilde durmaması için iki tane artırma kısmından sonra tek olarak da oraya yapıyoruz. Ve yine bakın şu ilk başta yapmış olduğumuz ikili trabzanın tepesine battık. Kaydırma tekniği yaptık ve iki zincir çektik. Bir üst sıraya çıktık. Bu da bizim son sıramız olacak. Şimdi burada bakın 4 tane ikili trabzan var. İkisi bir yuvada, ikisi bir yuvada. Biz şimdi bu sırada her yuvanın içine 2 tane yapacağız. Böylece artırma kısmı hem çok kolay oluyor, hem eşit bir dağılım olmuş oluyor. Ve topuğumuz gayet güzel bir şekilde duruyor. Bakın hemen göstereyim. Şurada ikisi bir, ikisi bir artırmamız vardı. Her trabzanın tepesine ikişer adet artırıyorum. Yani 4 tane trabzan tepesine ikili trabzan yapmış oluyorum. Bakın bu şekilde. Alt kısımda 4 taneydi. Burada 8'e çıkarmış oldum. Şimdi yine şuradaki bakın ilk artırma kısmını şurayı görene kadar şuradaki boşluğa her birine bir trabzan yapalım ve gelelim. Evet, bakın bahsetmiş olduğum gibi buradaki 4 artırmamızı 8 artırma yaptık. Yani her yuvaya ikişer tane yaptık. 1, 2, 3, 4 artırmamız oldu. Daha sonrasında şuradaki artırmamızın ilk artırmasını görene kadar tek olarak her yuvaya bir trabzan yaptık. Şimdi buradaki gördüğünüz ilk artırmamızın ilk dalına 2 adet ikili trabzan yapıyoruz.
Evet, ikili trabzan yapıyoruz. Sonra hemen yanındakine bir adet tekli trabzan yapıyoruz. Bakın bir çift bir tek yapmış olduk. Daha sonra 8 adet ikili trabzan yapacağız. Yani 8 artırma olarak. Şöyle anlatayım. Her bir trabzana 2 adet yapacağız. İkilileri tek olarak sayarsak 8 adet. Şimdi birazdan göstereceğim size. Evet, bu şekilde her yuvaya 2 adet batarak 8 adet ikili trabzan yapalım. Hemen sayalım. İlk artırmamızı yapmıştık. Daha sonra yanında bir tekli yaptık. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, bu 7 ve 8. 8 adet her yuvaya 2 tane batarak artırmamızı yapmış olduk. Sonra yine yanındakine bir tane tek yapıyorum. Ve bakın buradaki son artırmalı bölümümüz, yani bir alt sıradakinin son artırmasının dalına yine aynı şekilde 2 adet trabzan yapıyorum. Sonra yanındakine normal düz devam ediyorum. Yanındakine yine aynı şekilde bakın şu topuk kısmında şu 1 ve ikili artırma bölümü var. Şuradaki görmüş olduğunuz boşluklara her birinin üzerine bir tane trabzan yapalım ve gelelim. Evet, son noktaya geldik. Bakın son iki artırmamız var. Burada da yine her birinin bir içine 2 adet yapıyoruz. Yani aşağı sırada, yani bir alt sırada 4 tane olan burada 8 adet olmuş oluyor. Her yuvaya 2 adet.
Evet. Bakın. Her yuvanın içine 4 adet, yani 1, 2, 3, 4 adet alt sırada, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 üst sırada artırmış oldum. Burada hani bir alt sırada boşluk kalmaması için yapmış olduğumuz tek trabzan vardı. Onun da yine tepesine bir adet normal trabzanımı yaptım. İlk trabzanıma batarak şu şekilde kaydırma tekniğiyle kapatmış oldum. Evet, bakın böylece tabanımız bitmiş oldu. Gördüğünüz gibi çok basit, çok kolay oldu gerçekten. Mesafe dediğim gibi yan ölçüsü değişmiyor. Yani bunu 15, biz 16 zincirle yaptık. Örneğin 20 zincirle de yapsak aynı şekilde topuk kısmımızdaki artırmamızı aynı yapıyoruz. Buradaki artırmamızı yine aynı yapıyoruz. 22 zincirle de başlasak yine aynı şekilde topuk artırması ve öndeki artırma hiçbir şekilde değişmiyor. Sadece hani şu arada yapmış olduğumuz şu artırmadan şuraya kadar yapmış olduğumuz trabzanlarımız vardı ya, hani onların sayısı değişmiş oluyor. Topuk ve ön artırmamız aynı. Sadece bebeğimizin hani büyük patik yapacaksak zinciri fazla çekiyoruz. Atıyorum 22 çektik. Onun da yine aynı şekilde şurada nasıl gösterdiysem artırma kısmını burada da burada da aynı yapıyoruz. Aradaki değişen tek fark şu aradaki mesafedir. Bunu da ona göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde gayet de güzel olur. Evet arkadaşlar, tabanlarımız bu şekilde bitti. Hepsi hazır. Şimdiden hepinize kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videoda patiğimizin yapımına geçeceğiz. Biz şimdiden tabanları yapalım, hazırlayalım. Öncelikle videomuz sanırım şu minik köpekten başlarız diye düşünüyorum. Tabanlarımızı yaptıktan sonra yapımına geçeriz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Tabanımız bu şekilde. Beni izlediğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yine her zaman söylediğim gibi kafanıza takılan bir şey olursa ya da sormak istediğiniz bir şey olursa bana yorumlardan rahatlıkla sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tabanları yapalım, hazırlayalım. Minik köpek patik videosuyla bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim.